Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Rakip kalmadı ya doğru düzgün YouTube'da. Eskiden hani rakiptik, yarışırdık. Ne bileyim. İnsan rakibini özler mi ya? YouTube'da adam akıllı rakip kalmadı ya. Bunu düşüneceğim hiç o zamanlar aklıma gelmezdi yani.
Bu videomuz öyle sıfır bilgi yüzde yüz iddialarla dolu değil. Tamamen dayanan, aslında şu zamanda gerçeklik duygumuzu yitirdiğimiz bir zamanda, güven duygumuzu yitirdiğimiz bir zamanda kaybettiğimiz şeylere yavaş yavaş farkındalık yaşayarak üzüldüğümüz bir devre giriyoruz.
Ne oluyor? Enes'i vurdular. Hiç beklenmedik bir son. <laughs> Christopher Nolan düzeyinde bir son yapmış, şaşırdım şu anda. Bak kız Enes'ten çalmış imajı veriyorlar, sonra da vurmuş. Garibanın yüzü gülür mü be Enes? Biliyorum. Joker misin sen ama ne alaka?
Bunlardan bahsedeceğim. Son olaylardan bahsedeceğim. Çoğu kişi artık dinledi son olayların ne olduğunu. Fakat perde arkası bambaşka arkadaşlar. Gerçekten bambaşka. Diğer YouTuber'ların anlattığı, Enes'in arkadaşlarının anlattığı gerçek arkadaşları bu konuda sessiz oluyor. Diğer ses çıkartan arkadaşları, bana inanın, gerçekten yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Çünkü sessiz kalan arkadaşları biliyor. Neyin ne olduğunu gerçekten biliyorlar. Şu an kötü bir zamandan geçiyor. Ve aslında bütün hainliklerin olduğu bir zamandan geçiyor. Bazı videolarla aslında insanın başına her şey gelebileceğini ve şu anda artık bazı şeylerin gittikçe tadı kaçıyor. Dün Deli Mine olsun. Aslında Deli Mine de bırakacak. Sadece bunun size bir alıştırmasını yapmak için küçük bir sinyalini bıraktı arkadaşlar. Çünkü Delimine'nin de Enes Batur hakkında şey yaptıklarıyla hakkında bahsetti. Ama Deli Mine bu konulara hiç farkındaysanız girmedi. Şimdi bir film projesi varmış. Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum. Fakat diğer Enes Batur'un yanındakiler bence adama çok kötülük yaptı. Gerçekten bir kötülük yani, bunun başka bir anlamı yok. Adamın o kadar sevmeyeni vardı ki seveni kadar. YouTube T R'nin bir numarası. Yani gerçekten tırnaklarıyla kazıya kazıya geldiğini hep beraber gözlerimizin önünde izledik.
Rekabet içinde olabilirsiniz ama rekabet ettiğiniz kişinin üstüne basarak asla rekabet ettiğiniz kişinin o ulaştığı yere ulaşamayacaksınız. Bunu asla unutmayın. Bunu tabii ki videodaki insanlar yapıyor demiyorum. Kesinlikle demiyorum. Ama Enes'in yanında, yöresinde ne kadar YouTuber varsa hepsi sadece prim amaçlı Enes Batur'la iş yaptılar, video yaptılar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bu yüzde yüz olan bir şey. Bir arkadaşı çıkıyor. Arkadaşı bile değil bence. Tamamen içine girmiş böyle bir yılan olarak tabir ediyorum ben onu. Anasını babasını arıyor işte Fenerbahçe şeyinde Enes Batur hakkında işte bağış yaptığını söylüyor Enes Batur adıyla. Böyle çok saçma sapan şeyler. Yani çocuğa nasıl zarar verebiliriz? Nasıl zarar vermeliyiz? Yani bu adam düşünün ki boxer'ını ütüledi diye bir videoda davalık oldu. Bak, ütüden davalık oldu adam. Sonra elinde bir tane elektronik sigara var diye bu adama neler söylemediler. Medyada linçlemeye kalktılar. Medya, adam onlarla da barışmak istedi. Televizyon kanalına çıktı. Onlarla da konuştu. Yani sadece, yani şöyle söyleyeyim, zirvede olan bir kişiyi tamamen ezmek üzerine kurulu bir düzen kurdular. Çocuk ama o kadar zeki ve çalışkan bir insan ki, o kadar yani kendini bu konuda yetiştirmiş ki, çocukluktan bu yana akran, akran zorbalığı çekmiş bir insan bunların hepsine göğüs gerdi yani. Ve gerçekten başardı. Önce dedi ki bu YouTuber falan, sadece YouTube'da var, YouTuber işte falan, böyle hani iteler, böyle öteler, öyle söyleyeyim, öteler gibi konuştular. Peki sonucu ne oldu? Şarkı yapamazsın dediler. Şarkı yaptı. Bunu herkese ispatlamak istedi. Sadece seçili insanların değil, aslında çalışarak azimle herkesin başarabileceğini kanıtladı. Film yaptı. Yine aynı şekilde kanıtladı. YouTube T R'de bir numara oldu. Herkesi gerisinde bıraktı. üç senedir hala yok ve hala üç senedir onu geçebilen hiçbir insan, kimse yok. O e, algılara kesinlikle kapılmanızı istemem. İşte sen YouTube'un mister Beast'isin falan, Enes Batur'dan sonra söylenen insanlar hayal bile kuramazlar. Ben o kadar söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Enes Batur hakkında onca çıkan yalan haber. Ben kesinlikle yalanlıyorum. Hastaneye gittiği hakkında çıkan yalan haber. Ya hastaneye neden gittiği fotoğraflarla zaten videolarında da var. Enes Batur'un Gizli yaptığı partiler hakkında kişiler kişilik hakkını tamamen baltalamış, K V K K suçu işlemiş, açık açık videolarında suç işlemiş insanlar Enes Batur ne olsa burada yok, durumu da şu anda iyi değil, bana dava açamaz gözüyle yaptıkları videolar bana göre alçakça, bunlara prim veren, bunlara her bir beğeni tuşu atan insan da benim gözümde alçaktır. Başka hiçbir cümlesi, şeyi yoktur. Bir insanın sağlıksal kötü olmasını isteyen bir insanın kalbi kötüdür. Yapay zekanın bile o insandan fazla duygusu olduğuna inanıyorum. Daha ağır bir cümle kullanamam. Yapay zeka o insandan daha duyguludur. Daha merhametlidir. Sadece kendine şunu sorsun. Enes Batur bana ne yaptı? Videolarda, video çekmek haricinde Enes Batur sana ne yaptı? Bu soruyu bir kendine sor. Ve ondan sonra kuracağın cümle tamamen senin vicdan ve merhametinle alakalı. Yazık günah diyorum. Şimdi adam gitti, ne oldu? Şu anda gittiği için YouTube T R tamamen zarar gördü. Herkes bir karlı olduğunu zannetti. İşte birinci çekildi. Biz bir şeyler yaparız artık, burası bizim. Arkadaşım, rekabet bitti. O adamla rekabet ediyordunuz siz. YouTube denince akla Enes Batur geliyordu. Ruhi Çenet, Orçun Ikıt, bunları sayma, boş geç ya. Herkes biliyor, gerçeği saklamasın kimse. YouTube denince akla Enes Batur geliyordu. Bunlar artık benim için boş kelimeler. Yani artık içerikler de bildiğiniz üzere. Hangi içeriği açarsanız açın. Şimdi açın. Bütün YouTube içeriklerini dolaşın. Hepsi birbirine benziyor. <clears throat> Sonrasında dün Delimine artık sinyalini verdi. otuz iki yaşıma geldim deyip tutamadı. Bakın o yorgunluğu tutamadı. Çünkü Delimine de uğraştı yani. Rekabet ettiği tek kişinin Enes Batur olduğunu biliyordu. O bile çok gerisinde kaldı. Yani altı yedi milyon gerisinde kaldı arkadaşlar. Daha on milyona ulaşamamıştı. Enes Batur neredeyse yirmi milyona geliyordu. Çok iyi bir insan. Gerçekten çok kaliteli bir insan. Yakından tanıyorum. Aynı şehirde bulunduğum çok, ikisi de bence çok kaliteli insanlar. Gerçekten. Ama <clears throat> videolarda gördüğünüz, videolarda tanıdığınız bazı insanlara kaliteli demek, yani sizin sadece gördüğünüzü algılayıp algıladığınızı dile getirmenizle alakalı bir şey. Video dışında tanımadığınız insanlara bence çok fazla yorum yapmanızı tavsiye etmem. Yapabilirsiniz ama sadece yapay. Bunların hepsi yapaydır. Yani aslında gerçeklik şeyi yok. Bir gerçeklik değeri yok. Siz şimdi artık sövseniz de gömseniz de o adama hiçbir faydanız yok.
Her insan, bakın şunu, şu sözümü unutmayın. Sevmediğiniz şeylere sonrasında kölesi oluyorsunuz. Bak bu lafımı unutmayın. İnsanlar sevmediği şeyin kölesi oluyor. Bu çok kötü bir şey. İlk başta sevmediğini söylüyor. Fakat sonradan abonesi oluyor. Bu Enes Batur'da oldu. Bu Level C beşte oldu. Sadece örnek veriyorum. Gibi gibi vesaire bin tane örnek var. Yani birilerini sevmemek yerine daha çok onu anlamayı ve empati kurmayı, dinlemeyi seçmenizi tavsiye ederim. Kendinize göre yorumlarsınız. Seversiniz, sevmezsiniz, sonrasında takip edersiniz, etmezsiniz. Ama karalamak, vurmak, ailesiyle vurmak ya da bir hastalığıyla, bir sağlık durumuyla vurmak kesinlikle alçakça. Bakın alçakça. Twitter'da linç edildi bu insan. İsim verip prim kasmasını daha istemiyorum yani o kadar. Benim için o kadar yok hükmünde. Şimdi şunu söyleyeyim son olarak videonun sonunda bunu söylemek istedim. Enes Batur sadece YouTube'la ilgilenmek istemiyor arkadaşlar. Platform olarak sadece YouTube'da kalmak istemiyor. Onun bildiğiniz üzere bir hayali vardı. Başta Çin'e gidip oradaki teknolojiyi görmek, yönetmen olmak, en büyük hayallerinden biri. Yönetmen olmak, Çin'deki teknolojilere hakim olmak, görmek, tanımak, bilmek ve aslında şöyle söyleyeyim, o küçüklükten kalan şeyi tamamen kaldırmak, algıyı, o algıyı artık tamamen kaldırmak istiyor. Sürekli değişimdir yani bu değişimin kendisidir. Reynmen'de de oldu bu. Reynmen'in ilk haline bakın, son haline bakın. Enes Batur'un ilk haline bakın, son haline bakın. Bu değişim, tamamen değişim. Enes Batur da bir gün dönecektir. Belki başka platformda, belki YouTube'da, belki üçünü birden kapsayan bir büyük bir proje yaptığını ben düşünüyorum bu arada. Çünkü bu adam YouTube'a gelen ilk şeyleri bile bütün YouTuber'lar aralarında konuşurken bize sergilemiş bir adam. Aslında hep bir adım önde oldu bu konuda. Yani içerik üretmede bence T R'de üstüne yok. Herkes kendine göre birini seçmiş olabilir. Rakamlar asla yalan söylemez. T R'de üstüne yok. İçerik üretme konusunda T R'de üstüne yok. Çoğu kişiye de gerçekten gelir kapısı sağladı. Çoğu kişiye her şey yaptı. Yine sonuçta hep yalnız bırakıldı. Ve motivasyonunu kaybetti. Bu tamamen motivasyon kaybı. on sene boyunca yapan bir insan bir ayda iki ayda bu hale düşmedi arkadaşlar. Bunu bilmenizi istedim. Bu videoyu hiç çekmek istemezdim ama bu gerçekten kişisel olarak kendimin de tanıdığı bir insanı bu şekilde linç etmelerine ben dayanamadım. Bu videoyu atmak istedim.
Umarım herkes kalbinin ekmeğini yer diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Çok enteresan videolarla geleceğim. Hoşça kalın.